Selam arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, buralar biraz dağınık, kusura bakmayın. Ee, çünkü ben bir bir şey yapmıştım, o yüzden. Şimdi arkadaşlar ee, sizlerle bu blind bag'i açacağız. Yani ben açacağım, siz göreceksiniz ama sizlerle oluyor işte. Bu şekilde burada ilk önce paket tanıtayım. Ee, burada değerleri yazıyor. İşte Common, Epic, Rare, Legendary. Böyle okumam yanlış olabilir, bilmiyorum ama her neyse. Şimdi açacağım. Allah cezanı vermesin. Şimdi açacağım. Bu şekilde. Arkadaşlar <laughs> açılmıyor. Gerçekten şaka gibi. Gittikçe kesiyorum ama bakın gördüğünüz gibi. Heh, şu aradan bir şıkık yakaladım. Biraz yırtıldı hatta bayağı ama olsun, bir şey olmaz. Bu şekilde. Şunu bir dökmesem hayırlısıyla. Ve kamera o kadar yakın ki anlatamam yani. Şöyle arkadaşlar, içinden üç tane paketimiz çıkıyor. Normalde bu paket bayağı uzundu. Ben katladım. İçinden böyle üç tane ee, bir tane böyle You Got yazan bir şey çıkıyor. Bunda değeri var arkadaşlar. Değerini şimdi açıyoruz. Legendary. Arkadaşlar, arkadaşlarınıza yapabileceğiniz bir şey. Bu arada Legendary çok özel gibi bir anlamı var sanırım. Ben de tam bilmiyorum ama olsun. Şimdi ee, hangi paketten başlasam? Bundan başlayayım. İçinde ne olduğunu zerre kadar hatırlıyor, hatırlamıyorum. Hatırlıyorum diyecektim. Çünkü dün akşam yaptım böyle ben bunu arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi zerre kadar hatırlamıyorum. Lan! O mu nasıl <laughs> oldu? Ha, tamam, bir dakika. Arkadaşlar paket darmadağın oldu ve hala hiçbir şey çıkmıyor içinden. Şaka mı? Oğlum bu paket nasıl olabilir? Sen şaka mısın ha? Evet arkadaşlar, sonunda çıkardım. Paketi darma duman ettim.
Allahu Ekber ve la ilham ya Rabbi. Ve arkadaşıma yapmıştım ama hangi arkadaşım olduğunu söylemeyeceğim. Ee, bu şekilde Brawl Stars oynuyor mu bilmiyorum ama e, bir Brawl Stars karakteri koymuştum. Bende de vardı böyle bir kart. Bunu koymuştum. Sonra diğer pakete geçiyoruz arkadaşlar. Diğer paketler de umarım bu kadar zor açılmaz. Ne oldu ya? Açarken resmen. Arkadaşlar böyle çok kısa olacak ama olsun. İkinci paketimi açıyorum. Böyle e, bir sticker çıkıyor. Üç tane bu arada bunlar arkadaşlar. Böyle tek tek kesip yapıştırıyorsunuz. E, bir tane böyle cheesecake var. Bir tane gül çiçek gibi bir şey var. Bir tane de kurdele var. Kurdele. Kurdale var. Kurdele mi deniyor? Her neyse. İşte ondan var. Ee, hemen bu paketimizi açalım. Arkadaşlar paket açılmıyor bu arada. Böyle bundan sonra bir video daha gelecek ama o video bayağı uzun olacak. Neden bilmiyorum. Çünkü odamı toplayacağız birlikte. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, bir böyle bilmiyorum bilirsiniz. Allah! Tablet gitti. Arkadaşlar tablet düştü ya. Bilmiyorum, belki bilirsiniz, böyle ım, okullarda falan bazen kullanıyorlar. Şöyle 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 bir şeyler var bunlar. Esnek tel diyebiliriz. Paket de bu şekildeydi. Tekrardan gösteriyorum. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Böyle kendimi de bir göstereyim. Kimse yok. Arkadaşlar <laughs> arkalara aldanmayın ne olur. Ev biraz fazla dağınık. Arkadaşlar sizleri çok çok seviyorum. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sanırım en son kırk bir aboneydik. Ne olursunuz artık şu kırk barajını bir geçip elli barajına bir artık geçelim. Ee, sizleri çok çok seviyorum. Öpüldünüz. Bay bay.